1, 0, 3, 5, 2, 4, 0. 5 eder. 5 nerede?
Devam et.
Niye?
Bir daha basacaksın.
Onu diyebilirsin. 2, 6, 8, 3. Ben yazmaları yapayım, sen basmaları yap.
<laughs> Ama sen bas, hadi bakalım.
Aa, ne oluyor?
Evet, bir daha basacaksın.
Son test mi?
Sen devam et.
Kaç tane test var?
Balon kazanana kadar gelecek hayatım. Bir daha basacaksın.
Çok sıkıcıymış. Çok sıkıcı ha. Bunu
Benim de.
Hasbinallah, burada sıfır yok ha.
Sana
Sıfır mı acaba? Nasıl?
Devam et.
Herhalde bu son test. Bilmiyorum da.
Gel. Neye? Gel gel. Ya öyle değil.
2, 1, -1, 5.
Bu el yazısı.
Anlamadım ki ben bunu. Bir mi acaba? Bilmiyorum ki. Baştan başlatmasın.
Bir daha bas bakalım, balon kazanmış mısın? Bravo.
Ne diyeyim?